Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben ustanız İsa Aslan. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar jant düzeltiyoruz. Şu sağımda gördüğünüz makina jant düzeltme makinası şu arkadaşlar. Şu ilerideki rota ayarı makinesi tabi. Şimdi bu düzeltme işlemini arkadaşlar gerçekleştirdik. Ee, dört tane janttan bir tane jant daha kaldı. Şimdi onu da yapacağız. Evet, detaylarına bakacak olursak arkadaşlar. Yani şuraya bağlıyoruz jantı. Diğer jant düzeltme videolarımızı izleyin. Nasıl düzelttiğimizi bize soranlar var. Arkadaşlar diğer videolarımızı da izleyin lütfen. Yani diğer videolarımıza da bakın. Hidrolik pompayla, elli tonluk hidrolik pompayla basıyoruz. Hidrolik pompa bildiğiniz vinçleri kaldıran pompa. Jantı bozmadan, tabi burada çok ayar gerekiyor. El ayarı gerekiyor arkadaşlar. Yoksa jantı e, yamutacak kadar daha fazla e, eğecek kadar gücü var. El alışkanlığı gerektiriyor. Şimdi değerli arkadaşlar, peki bakalım neyi düzeltmişiz. Şimdi arkadaşlar şu düzeldi. Bu Renault jantı gördüğünüz gibi. Şu göbekler arkadaşlar Fiat göbeklere uymaz. Renault olacak illaki. dört çarpı yüz ebatı. Şu lastik. Şu lastik arkadaşlar dört mevsim. dört mevsim yaz ve kış yasal olarak kullanılabilen bir ebat olarak e, gördüğünüz gibi multi action, yani çoklu mevsimi destekliyor. Şimdi arkadaşlar tabi daha az maliyete sebep oluyor. Onun için tercih ediliyor. Yalnız çok fazla e, lastikten beklentisi olanların yazın yaz, kışın kış lastiği kullanmasını ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, daha fazla güzel yol tutuyor yani. Yol tutuşu daha iyi olması açısından. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir, iki, üç, dört. Şimdi arkadaşlar şu jantın hali harap. Yani şimdi bu jantı da şimdi düzelteceğiz. Sıra buna geldi. Görüldüğü gibi dört çarpı yüz. Evet şimdi arkadaşlar. Şimdi aracımızı bakalım. Böyle şasiden sağlam yerden koyduk. Sağlam yerden arkadaşlar kaldırıyoruz. Bir de arkadaşlar şuradan kaldırıyoruz. Şuradan. Evet. Yani dört jantı da lastiği de söktük. Sol tarafı da söktük. Görüldüğü gibi sol tarafta söküldü. Yani dördünü de söktük arkadaşlar. Dördünü de söktük.
Evet şöyle arkadaşlar, şu anda jantı düzeltmeye devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, mesai saatlerinde telefonla arayın. Kapımızı kapalı tutabiliyoruz. WhatsApp'tan arayın, yazın. Değerli arkadaşlar, çalışmaya devam ediyoruz. İşimize devam edelim. Jant düzeltiyoruz. Bu şekilde jantları düzeltiyoruz arkadaşlar. Web sitemize bakın, yedi l s nokta org.
Aslan abim nasıl gidiyor?
Tamam, iyi gidiyor abi.
İyi ama. Eline sağlık.
Size sağ olun. Şimdi bir tane kaldı, onu düzeltmeye devam edeceğiz.
Hadi bakalım inşallah.
Üçünü düzelttik. Bir tanesi.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, şimdi arkadaşlar stabilizasyon bu yönde olduğu için bu yönü açalım daha iyi. Jantlarınızı düzelteceğiz arkadaşlar. İşçilik saati, saatine, saate göre ücret var. yedi L S org e, randevu sayfamızdan saat ücretleri görün. Bakabilirsiniz. Ücretler o şekilde. Uğraştırmasına göre değişir çünkü. Ha, böyle bir jantın yenisi nedir? iki bin liradır arkadaşlar. Orijinal jantla yan sanayi jantı iki katı fiyat farkı var. Orijinal jantın çelik jantı dört beş bin lira. Normal jantı iki bin üç bin lira arasında. Yani bu demir jantlarımız bizde sıfırı da var. Çıkması da var. Yani çıkması bin, bin beş yüz, sıfırı iki bin, iki bin beş yüz civarında tanesi. Yani bunlar orijinal jant. Evet, orijinal jant arkadaşlar. Balansa devam edeceğiz. Ondan sonra balans yapacağız. Avrupa cihazlarıyla, Alman cihazıyla balans yapıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Abone olun, paylaşın arkadaşlar. Görüşürüz. Diğer videolarımıza bakabilirsiniz. Jant eğri ise balansı iyi tutmaz arkadaşlar. Yani jant eğri olduğu zaman balans tutmaz. Mesela balans olmuş. E, titreme devam ediyor. Titreme yapıyor. Tutmuyor. Ayar tutmuyor. Onun için jantların önce düzelmesi gerekir. Yani jantı düzeltmek için de bu kadar bir teşkilat kullanıyoruz. Görüldüğü gibi. Yani öyle jantı çekiçletmeyin arkadaşlar. Prese sokmadan. Bu öyle pres makinesine sokalım. Pres makinesinde düzelmesi gerekir. Çekiçlendiği zaman katlanma yapıp düzelmesini zorlaştırıyor. Yani elde çekiçlettirmeyin. Bize getirin. Biz düzeltiriz arkadaşlar.
Diğer jant düzeltme videolarımıza balans, rot ayarı, direksiyon açı sensörü, lastik, jant değişme videolarımıza bakın. Evet arkadaşlar. Biz arkadaşlar bize sadece lastikçi diyenler yanılıyor. Biz e, çok iş yapıyoruz. Bunları web sayfamıza görebilirsiniz. Rot balans, direksiyon açı sensörü sıfırlama, arıza tespit, kalibrasyon, debriyaj baskı balata değiştirme, fren balata değiştirme yaparız. Ön takım değiştirme yaparız. Ön takım arıza tespiti yaparız. Yaptığımız işler yazıyor. Dolayısıyla arkadaşlar web sitemizde bakın ne iş yaptığımıza ve randevu alın. Yani yirmi dört saat üç yüz altmış beş, üç yüz altmış dört gün çalışabiliriz. Randevu almanız kaydıyla randevu gününe göre değerli arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.